Antalya'da yaşayan genç çift ikinci çocuklarını kucaklarına almaya hazırlanıyordu ama bebekleri doğumdan hemen sonra hayatını kaybetti. Anne yaşadığı şoku "Bebeğimi sadece 15-20 saniye görebildim" sözleriyle anlattı. Kontrollerde bebeğin hiçbir sorunu olmadığını söyleyen aile ihmal iddiasıyla hastaneden şikayetçi oldu.
Bebeğimin boğazına bir şey takıldığını hissettim.
O hissetmişti ama hemşireler fark etmedi.
Bebeğimi götürdüler. Hiçbir şekilde bir daha görmedim. Ortalama 1 saat 45 dakika sonra falan ölüm haberini aldım.
O acı haberle de yıkıldı genç çift.
Hastaneden şikayetçi olduk. Benim çocuğum doğana kadar gayet sağlıklıydı.
Antalya'da yaşayan Özen çifti ikinci çocuklarını bekliyordu. Gebelik boyunca kontrollerde hiçbir sorun tespit edilmemişti. Ve doğum için Kepez'deki bir özel hastaneye başvurdular. Aram Yoldaş ismini vermeyi planladıkları bebeklerini kucaklarına almak için saat sayıyorlardı artık.
Beni sezaryana teşvik ettiler. Uyuşturdular beni, doktor ortada yok. Bebeğimi ortalama 15-20 saniye kadar gördüm. Başka da hiçbir şekilde görmedim.
Genç kadın doğum sonrası bir sorun olduğunu hissetmişti.
Bebeğin öğürüyor, hani nefes almıyor, kesik kesik alıyor dediğimde hemşire bana sadece şu an yeni anne karnına çıktığı için kendi gelmesini bekliyor dendi.
Bebek kuveze alınmıştı.
Bir doktor daha yukarı doğru çıktı ama bu sefer elinde oksijen tüpüyle çıktı. Ve belki o oksijen tüpü geldiği esnada benim evladım içeride can çekişiyordu.
Doktorların çabası bebeği hayatta tutmaya yetmedi.
Bu oksijen tüpünün sizce o odada mı olması lazım yoksa aşağıda depo gibi bir yerde bulundurulup ölmeye yakın mı yukarı çıkarılmalı?
Aile ihmal iddiasıyla hastaneden şikayetçi oldu.